ABD Ulusal İstihbarat Direktörlüğü, Cuma günü gazeteci Cemal Kaşıkçı'nın katledilmesiyle ilgili raporu açıkladı. 4 sayfalık raporda cinayetle bağlantılı 21 isme yer verildi. Ancak rapor yayınlandığı internet sitesinden aynı gece kaldırıldı ve yerine yenisi konuldu. Raporun metin bölümünde değişiklik yoktu. Ancak ilk raporda cinayetle ilgili kişiler arasında sayılan Abdullah Muhammed Al-Hoerini, Yasir Halid Al-Salem ve İbrahim Al-Salim isimli 3 kişiye yeni raporda yer verilmedi. Böylece cinayetle ilgisi bulunan kişi sayısı 18'e inmiş oldu.
İşte biz de bilmiyoruz ne olduğunu öğrenmek için örnek aldık.
CNN'de yayınlanan haberde Abdullah Muhammed Al-Huerini'nin Riyad'da istihbarat işlerinden sorumlu üst düzey bir generalin kardeşi olduğu belirtildi. Diğer iki isme ilişkinse herhangi bir bilgi verilmedi. Konunun medyaya yansımasından sonra raporu açıklayan İstihbarat Direktörlüğü ve Beyaz Saray konuyla ilgili soruları cevapsız bıraktı. Cemal Kaşıkçı cinayetinin emrinin Muhammed Bin Selman tarafından verildiği yönündeki rapor büyük yankı bulmuş ancak Biden yönetimi Bin Selman'a yönelik herhangi bir yaptırım kararı almamıştı. Aralarında cinayete karıştıkları belirtilen kişilerin de olduğu 76 Suudi vatandaşına yaptırım getirmişti.